Türkiye-Pakistan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı ve AK Parti Gaziantep Milletvekili Ali Şahin, Hindistan'la Pakistan arasında yaşanan gerilimi A Haber'e değerlendirdi. Nükleer savaş riskine dikkati çeken Şahin, Hindistan, İsrail'in Filistin'de uyguladığı politikaları örnek alarak Keşmir'i Asya'nın Filistin'i haline dönüştürmeye çalışıyor ifadelerini kullandı.
Rusya ile Ukrayna arasındaki bir savaşın nükleer savaşa evrilmesinden daha ziyade Hindistan'la Pakistan arasındaki bir savaşın kontrol dışına çıkarak nükleer savaşa dönüşmesi çok daha kolay.
Hindistan-Pakistan hattında tırmanan gerilimi bu sözlerle değerlendirdi. Nükleer savaş riskine dikkat çekti.
Oradaki savaş konvansiyonel savaşın ötesine bir kontrol dışına taşarak hızlıca bir nükleer savaşa da dönüşebilme riskine her an sahip.
Hindistan'ın idaresindeki Cammu Keşmir'in Pahalgam bölgesinde 26 kişinin öldüğü, Yeni Delhi'nin saldırganların Pakistanlı olduğunu iddia ettiği silahlı saldırının ardından iki ülke arasındaki gerilim devam ediyor.
Hindistan aslında bir oldu bittiye getirerek İsrail'in Filistin'de uyguladığı politikaları da model ve örnek alarak aynı politikayı Cammu Keşmir'de işte Keşmirleri, oradaki Müslüman yapıyı ortadan kaldırarak, göçe zorlayarak, zulümlerle bir Filistin haline, Asya'nın Filistin'i haline dönüştürmeye çalışıyor.
Türkiye-Pakistan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı ve AK Parti Gaziantep Milletvekili Şahin bölgede yaşananları A Haber'e değerlendirdi. Üçüncü cephe vurgusu yaptı.
Bir yanda Orta Doğu'da büyük bir Müslüman Yahudi savaşı başlatılmışken, öbür tarafta Avrupa'nın kıyılarında Hristiyanlar arasında bir işte Rusya ile Ukrayna arasında bir savaş başlatılmışken sanki işte Asya'nın kıyılarında da bir yine Müslüman-Hindu savaşı başlatılmak ve üçüncü bir cephe açılmak isteniyor. Bu küresel ölçekte bir istikrarsızlaştırma süreci, yeniden şekillendirme sürecine tabi tutulmuş gibi bir durum söz konusu.
Peki Türkiye'nin bu konudaki yaklaşımı ne?
Türkiye'nin yaklaşımı bir, meselenin barışçıl yollarla çözülmesi. İki, meselenin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Keşmir'le ilgili almış olduğu onlarca karar var. O kararlar doğrultusunda çözüme kavuşturulması. Üçüncüsü ise Keşmir halkının beklentileri doğrultusunda çözüme kavuşturulması yönünde bir politika.